Evimde ne aradığını sorabilir miyim?
Ela Hanım geldi, kendini bana tanıttı.
Ne sebeple baba?
Bize biraz müsaade eder misin? Şu git balıklarla uğraş sen. Ela Hanım belki yemeğe de kalacak. Yani fırına mırına attı.
Konuyu bilmesinde benim için bir sakınca yok yani. Siz nasıl uygun görürseniz.
Hadi Mert hadi ya.
Baba, baba, baba.
Yüksel yani bizim oğlanın amiriymiş.
Ay döndün demek. Biliyordum. Efendim Volkan.
Komiserim, fişek Ekrem görüntü vermiş.
Nerede?
Harbiye civarları, yarım saat kadar önce.
Tamam, tamam intikal ediyorum. Siz kameraları bakmayı sürdürün. Bana tam mevkiyi söyleyin, tamam mı?
Yani işte neyse ya. Yaş ilerledikçe yani...
Siz emekli olduktan sonra Yüksel Amir kadını salıyor.
Yani kadını kayırdı mı demek istiyorsunuz? Yüksel böyle bir şey yapmaz. Ben onu tanırım. Ama benim merak ettiğim bir şey var. Bu konu neden şimdi
Atilla abi hayırdır?
Ben izinliydim. MKC komiser izinleri kaldırdı. Aşağıdayım, babanı söylersin.
Babam evde yok.
Alo?
Alo, Yasemin ne oluyor?
Ben bilmiyorum. Sen nereden biliyorsun?
Barca geldi şimdi. Yasemin'i ara dedi, bastı gitti.
Nasıl? Benim telefonlarımı açmıyor, seni mi aratıyor? Ya benim babam kayıp, ortada yok. Ben neyle uğraşıyorum ya? Utanın kendinizden.
Bir dakika ya, ne demek kayıp? Nerede Yüksel abi? Yasemin.
Harbiye'deki tüm birimlerin dikkatine. Gazinoya acil destek lazım. Acil destek.
Yüksel ne olursun birazcık kaldır kafanı ne olur.
Sınırı bununla geçeceğiz. Müdürün arabasını kimse aramaz. Elinizi çabuk tutun. Yüksel'in kaybolduğu anlaşılana kadar sınırı geçmemiz lazım.
Abi, kadından kurtulalım.
Kadın elimizde olduğu sürece Yüksel bir çılgınlık yapamaz. O iki prensi de.
Peki sınırı geçtikten sonra Yüksel'e ne yapalım?
Biz Bulgaristan'a, onlar kara toprağa.
Allah belanızı versin sizin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.